Suriye'de barış ve diyalog masası devrildi mi? Özerk yönetimden Şam'a bugüne kadarki en sert mesajlar geldi. Bedran Çiyakurt açıkladı. S D G'nin silahı kırmızı çizgidir ve üzerinde pazarlık yapılamaz. İlham Ahmet ise ekledi. Şam'dan karışık sinyaller alıyoruz. Kararları başka bir dil konuşuyor. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'dan ise süreci tıkayan güce dair net bir iddia geldi. Burada oyun bozucu olan aktör İsrail. İşte o kritik açıklamalar. Suriye'de S D G ile Şam yönetimi arasındaki siyasi diyalog süreci, karşılıklı güvensizlik ve sertleşen pozisyonlar nedeniyle tamamen kilitlenmiş durumda. Özerk yönetim kanadı, Şam'ı on Mart Anlaşması'nı bilinçli olarak engellemekle suçlarken, Dışişleri Bakanı Hakan Fidan ise sürecin yavaşlamasından S D G'yi ve İsrail'i sorumlu tuttu. Eş zamanlı olarak S D G komutanı Mazlum Abdi'nin de bölgesel diplomasi için Kürdistan bölgesine gideceği öğrenildi. Özerk Yönetim Dış İlişkiler Sorumlusu İlham Ahmet, Belçika'nın The Brussels Times gazetesine yazdığı makalede Şam'dan karışık sinyaller aldıklarını belirtti. Ahmet Şara, kapsayıcı demokrasi arzusunu açıkladı. Ama kararları başka bir dil konuşuyor diyen Ahmet, Alevilere ve Dürzilere yönelik saldırıları hatırlatarak Şam yönetiminin bu suçlara karıştığına dair rahatsız edici kanıtlar var, dedi. Ahmet'e göre Şam'a sunulan çözüm önerilerine hiçbir cevap gelmedi ve on Mart Anlaşması'ndan bu yana beklenen anayasal adımlar atılmadı. Özerk Yönetim Danışmanı Bedran Çiyakurt ise daha da net konuştu. Şam yönetimi on Mart Anlaşması'nı bilinçli olarak engelliyor. Anlaşmanın geleceği tehlikede. Çiyakurt, Şam'ın merkeziyetçi ısrarının ülkeyi bölünme riskiyle karşı karşıya bıraktığını belirtti. Bu güvensizlik ortamında Özerk Yönetim kanadı kırmızı çizgilerini de hiç olmadığı kadar net bir şekilde çizdi. Bedran Çiyakurt, S D G'nin silahı kırmızı çizgidir ve üzerinde pazarlık yapılamaz. Ne devredilir ne de müzakere edilir. Bu silah bölgelerimizin korunmasının ve halklarımızın güvenliğinin garantisidir diyerek silah bırakma konusunu tartışmaya kapattı. Müzakere Komitesi Eş Başkanı Foza Yusuf da Şam'ın müzakerelere güvenlik ve askeri dosyalar üzerinden başlayıp bu alanları devralmak istediğini, kendilerinin ise bu konuların ademi merkeziyetçi bir sistemin parçası olmasında ısrar ettiğini belirtti. Yusuf, ana dilde eğitimden vazgeçmek mümkün değildir diyerek bir başka kırmızı çizginin altını çizdi. Türkiye Dışişleri Bakanı Hakan Fidan ise süreçteki tıkanıklığa dair farklı bir adresi işaret etti. Fidan, S D G'nin anlaşmadan sapmasının arkasında İsrail'in olduğunu iddia etti. Fidan, S D G anlaşmayı ilerletmede yavaş davranıyor. Şu anda S D G, Suriye'de ortaya çıkan yeni krizden, yani İsrail'in yarattığı kendi gelecekleri için fırsat çıkarmayı umuyor dedi ve net bir şekilde ekledi. Burada oyun bozucu olan aktör İsrail. Bu çok yönlü siyasi ve diplomatik baskı altında S D G de kendi karşı hamlelerini yapıyor.
Diplomasi atağı, S D G komutanı Mazlum Abdi'nin önümüzdeki günlerde Kürdistan bölgesini ziyaret ederek Kürt siyasi liderleriyle Suriye'deki son gelişmeleri görüşeceği açıklandı. Bu, Kürtler arası ortak bir pozisyon geliştirme ve bölgesel ittifak arayışı olarak görülüyor. Askeri hazırlık ve işbirliği, sahada ise S D G ile uluslararası koalisyonun ortak faaliyetleri hız kesmeden devam ediyor. Dün, Deyrizor'un doğusundaki El Ömer petrol sahasında gerçek mühimmatlı ortak bir askeri tatbikat daha düzenlendi.